Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuz Sirius hakkında olacak. Ekim ayındayız. O nedenle biraz da içinde bulunduğumuz ayın etkisiyle ben aslında Türk mitolojisindeki Sirius'tan bahsetmek istiyorum. Oğuz Kağan'dan bahsetmek istiyorum. İşte Metehan, şamanlar, Sirius bu kültürleri nasıl etkilemiş, nasıl anılmış Sirius bu Türk mitolojisinde? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Aslında Sirius'u çok işlemişimdir, çok irdelemişimdir. İşte Dogonlardaki halini, Mısır'daki, Sümer'deki, Mayalardaki, her taraftaki halleri beni ilgilendiriyor Sirius'un. Ama bugünkü konumuz Türk mitolojisi üzerinden olacak. Sirius'un biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de de yeri vardır. Şira yıldızı olarak ve Tarık yıldızıyla aslında bir müsemma bir durumu vardır. Ve Kur'an-ı Kerim'de adı geçen yıldızlardan bir tanesidir. O nedenle bizim inancımızda da çok önemli bir yer tutar. O nedenle Sirius'tan biraz bahsedeyim. Tabii çift yıldız sistemi biliyorsunuz Sirius A ve B olmak üzere. Bunlar aslında başlangıçta ikisi de çok büyük yıldızlar. Fakat zamanla Sirius B biliyorsunuz kendi yakıtını tüketiyor. Kendi yakıtını tükettiği süre içerisinde de kızarıyor, büyüyor, büyüyor, kızarıyor ve ondan sonra bütün üzerindeki fazlalıkları atarak kendi içerisine çöküyor. Çöktüğünde de inanılmaz yoğunlaşıyor. Tamamen demirden aslında bir akçüce haline geliyor. Küçücük bir yıldız haline geliyor. Parlaklığı gidiyor ve çıplak gözle biliyorsunuz görülmüyor. Bizim gökyüzünde pırıl pırıl parladığını gördüğümüz yıldız Sirius A aslında. Ve bütün topluluklarda, bütün toplumlarda ve her dönemde biz Sirius A'yı görürüz ve onun parlaklığından etkileniriz. Çünkü güneşin iki misli büyüklüğündedir ve 23 kat daha parlaktır aslında baktığımızda Sirius A. O nedenle geceleri özellikle gökyüzünü izleyen insanlar inanılmaz etkilenirler Sirius A'dan. Sirius A böyle bir Sirius A. Tabii Sirius B'nin varlığından başlangıçta kimsenin haberi yok. Yani Sirius B diye bir şey var mı diye hiç kimsenin haberi yok. Çünkü 120 milyon yıl önce Sirius B patlamış, kendi içerisine çökmüş ve bir akçüce haline gelmiş. Fakat o kadar yoğun ki, o kadar ciddi bir çekim gücü var ki o kocaman Sirius A onun tamamen çekim gücünün etkisinde. Öyle olunca da ok ve yayla aslında onların yörüngeleri anılıyor. Yani bir ok şeklindeki olan kısmı tabii şeyin gidiş yönü diye düşünün. Sirius B'nin gidiş yönü diye düşünün. Onun etrafında da dönen ve her bir o salınımını 49.9 yılda yani 50 yılda tamamlayan bir Sirius A var.
Bunu niye anlattığımı biraz sonra mitolojiyi anlatırken anlayacaksınız. Yani simgelerinden bir tanesi ok ve yaydır Sirius'un. Sirius'un biz ikili yıldız sistemi olduğunda 1850'lerden sonra haberdar oluyoruz. Teleskop ortaya çıktıktan sonra yapılan incelemelerle Sirius B'nin varlığı ortaya çıkıyor. Ama insanlar çok eskiden bu yana Sirius'a demir kazık demişler. Orada bir demir var, ak yıldız demişler. Yani Sirius'un adını aslında hep anmışlar. Bir baktığınız zaman, mitolojisine baktığınız zaman da aynı şeyleri görüyorsunuz, isimlendirmeleri görüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki hani nasıl bunları bilebilmiş o eski zaman insanları? 1850'lerdeki olaya baktığımız zaman da tabii Sirius A'yı görüyorlar ama onun salınımından onu etkileyen bir başka yıldızın varlığından şüpheleniyorlar veya bir gök cisminin varlığından şüpheleniyorlar ve baktıklarında ve sonrasında Sirius B tespit ediliyor. Aslında hepiniz bana şunu soracaksınız. Hocam Sirius C'de var mı? Şimdi şöyle, Sirius C'nin varlığından bahsediliyor. Kimler bahsediyor? Dogonlar bahsediyor. Sirius C vardır diyorlar. Ve bir üçüncü yıldızdan bahsediyorlar oradaki. Mesela Robert Temple da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki Sirius C bulunmuştur diyor. Bu Sirius'un gizemini yazan yazar. Diyor ki Sirius C bulunmuştur diyor. Yani ona göre bütün anlatımlarını yapıyor. Fakat şu anki biz bilimsel anlamda baktığımızda Sirius C'nin varlığından haberdar değiliz bu anlamda. Olabilir mi? Olabilir. Çıkabilir mi sonrasında? Tabii ki çıkabilir, olabilir. Ama şu anda bilimsel olarak bir Sirius C'nin vardır diyebilme durumunda değiliz. Şüphelenildiği durumlar da var, olabilir denildiği durumlar da var. Fakat biz şu anda bunu diyemiyoruz. Tabii Batlamyus milattan sonra 150'li yıllarda kırmızı görünen yıldızların içerisinde sayıyor aslında Sirius yıldızını. Ve bu yıldızı saydığı zaman biz şaşırıyoruz. Çünkü o dönemlerde kırmızı olarak görünmüyor aslına bakarsanız bu Sirius yıldızı. Demek ki bir duyumları, bir bilgileri var geçmişten bu yana gelen. Öncesinde aslında mavi yıldız olarak biliniyor biliyorsunuz. İkisi de mavimtırak yıldızlar ve Mısır mitolojisinde baktığımız zaman da mavi olarak görüyoruz biz onları. Mavimtırak yıldızlar. Daha sonra o patlama döneminde biraz önce söylediğim gibi kırmızı olarak görülüyor Sirius. Siriusyen kültürün Türk mitolojisindeki izlerine rastlamamız için bazı simgeleri aramamız gerekiyor. Nedir bu simgeler? İşte oktur, yaydır, ışıktır, yıldızdır, kurt ve köpek olarak bu simgeleri gördüğümüz zaman aslında Sirius'la bağlantıları kuruyoruz. Siriusyen kültürün Türk mitolojisinde de varlığından bahsedebiliyoruz. Siriusyen kültürde aslında yaratıcı tanrı gökyüzündedir ve gökyüzündeki tanrı yeryüzüne elçiler göndererek çeşitli medeniyetlere ulaşmışlardır. Türkler de yine Gökyüzünü sonsuz olarak görürler ve bu sonsuz gökyüzünde Tanrı'nın yaşadığını düşünürler ve gök tanrı kavramı da, gök tanrı inancı da, gök tanrı dini de Türklerde bu şekilde oluşmuştur. Yalnız Türklerdeki gök tanrı diğer uluslarda olduğu gibi, diğer milletlerde olduğu gibi insanlarla birebir ilişki kurmaz. Yani birebir onların yanında bulunmaz, herhangi bir şeyin işin içerisinde bulunmaz. Onlara elçi gönderir, Türklere elçi gönderir. Bu elçi vasıtasıyla kut gönderir ve bu kut sayesinde de bir devlet olurlar, daha çok genişlerler ve bir millet haline gelirler. Yani Türklerin yaratıcısı, yani gök tanrısı aslında koruyan, kollayan, himaye eden, zaman zaman kızabilen, zaman zaman onları teşvik eden, ödüllendiren ve onların belli bir düzene girmesini sağlayan bir tanrı şeklindedir Türklerde. Ve bu elçiliği de hükümdara verir. Yani hükümdar eğer ona bir kut gelmişse o zaman tanrısallaşır, Tanrı'nın oğlu olarak kabul edilir ve bu Tanrı'nın oğlu oradaki milleti iyi idare etmek zorundadır, hoşnut etmek zorundadır. Onların karınlarının doymasını, düzen içerisinde yaşamalarını, töreyi, nizamı öğrenmelerini ve topraklarını genişletmelerini sağlaması gerekmektedir. Eğer bu hükümdar bunu yapamıyorsa Tanrı kutunu ondan geri alabilir. Onun için her kut alan hükümdar en iyi şekliyle davranmak istemiştir. Bunun için çalışmıştır. Ve Tanrı'nın oğlu olarak kabul edildiklerini biliyoruz. Şimdi buna geldiğimde Çin kaynaklarından biraz bahsetmek lazım. Çin kaynaklarında Büyük Hun İmparatoru Mete'nin Oğuz Kağan'la aynı kişi olduğundan bahsedilir. Yani böyle bir anlatım vardır ve genel olarak da Oğuz Kağan Mete ile özdeşleştirilir. Çünkü Tanrı'nın oğlu olarak bahsedilir Mete Han'dan da yine Çin kaynaklarında. O nedenle birbiriyle özdeşleştirilir. Burada Mete Han'la ilgili bir açılım yapayım isterseniz. Hani Mete Han kimdi? Bir kısacık ondan bahsedelim, Büyük Hun İmparatorluğu'ndan. Sonra Oğuz Kağan Destanı'ndaki Sirius'un izlerini aramaya devam edelim. Şimdi Mete Han, Büyük Hun İmparatoru Teoman'ın, kurucu İmparator Teoman'ın oğludur. 209 ile 174 yılları arasında yaşamıştır. Mete Han aslında çok böyle şey bir çocuk, hani nasıl söyleyeyim, azimli, kararlı, düzgün yetişmiş bir çocuk Metehan ve babası tarafından da kollanıyor. Fakat babası bir ikinci eş alıyor ve ondan da bir oğlu oluyor.
Ondan oğlu olduktan sonra o eş, yani Metehan'ın üvey annesi bu sefer kendi oğlunun iktidar olması için mücadele etmeye başlıyor. Hani bizim Hürrem Sultan misali hani kendi oğlunun başa geçmesini istiyor. Nasıl olacak? Yani başta birinci çocuk olarak Mete varken nasıl öyle bir şey olacak? Aslında bir kumpas düzenliyor. Artık bunu kocasıyla mı yapıyor? Yoksa kendisi mi bunun içerisinde daha çok, orasını tam bilmiyoruz. Fakat Teoman yakın komşusu olan Yüejilerle bir anlaşma yapıyor. Bu anlaşmanın da garantisi olarak oğlunu onlara gönderiyor. Yani Mete'yi Yüejilere veriyor. Bir nevi hafif yollu bir esir ve bir garantör şeklinde. Biz bunu daha sonra nerede göreceğiz? Fatih Sultan Mehmet'le Kazıklı Voyvoda arkadaşlığının temel sebebi budur. Yani oradaki Kazıklı Vladimir bir garantör olarak Osmanlı'ya verilmiştir. Yani daha sonrasında Türk usullerinde bunun devam ettiğini göreceğiz. Belki de bu anlattığımız ilk örneklerden birisi Metehan'ın başına gelen. Yüejilere veriliyor ve hani anlaşma bozulduğu zaman Yüejiler Metehan'ı öldürebilirler. Ve bir müddet sonra babası bir maraza çıkartıyor. Yani Metehan'ın babası bir maraza çıkartıyor. Ordusunu topluyor ve Yüejilerin üzerine doğru yürümeye başlıyor. Bu durumda ne olacak? Yüejiler artık Metehan'ı öldürebilirler. Metehan bunu hissediyor. Görüyor olayı ve kaçıyor oradan. Kaçıyor ve kendi ordusunun kendi memleketine tekrar dönüyor. Döndüğünde babası biraz mahcup oluyor oğluna karşı ve ona bir tümende asker veriyor. Ama Metehan tabii olayı fark etmiş, anlamış ve kendi tedbirini almış olacak biraz sonra anlatacağımız üzere. Metehan kendi ordusunun o tümeni vardı ya babasının verdiği, onu düzenliyor. Bu arada bu ıslıklı oklar vardır ya Türklerin her zaman kullandığı, bu ıslıklı okların da mucidinin Metehan olduğu söylenir. Metehan bu ıslıklı oklarla nereye okunu yöneltirse diğer kendi ordusunun da tamamen oraya okunu yönetmesini ve beraberce orayı oklamalarını öğretiyor onlara. Bu deneme yanılma yoluyla birkaç kere bunu yaptıktan sonra çok kıymet verdiği atına doğrultuyor kendi okuyla yayını. Onu doğrulttuğunda bütün tümende yine okunu yayını atın üzerine doğrultuyor. Sıkıyor, öbürleri de sıkıyor. Ama sıkamayanlar var aralarında. Okları gönderemeyenleri korkunç bir şekilde cezalandırıyor Metehan. Hatta öldürdüğü söyleniyor. Ve artık hani Metehan okunu birisine yönelttiği zaman bütün tümen artık onun üzerine okları yağdırıyor. O hale geliyor. Ve sonuçta tahmin edersiniz Metehan babasıyla çıktıkları bir avda okunu babasına yöneltiyor, sıkıyor ve bütün tümen arkasından okunu oraya gönderiyor ve Metehan Böylece Büyük Hin İmparatorluğu'nun da başına geçmiş oluyor. Yani Metehan'la işte Oğuz Kağan destanındaki kişiliğin aynı kişilik olduğundan bahsedilir. Biraz sonra Oğuz Kağan'la devam edeceğiz. Oğuz Kağan destanı biliyorsunuz baştan itibaren Oğuz Kağan kut almıştır. Ve bu kut aldıktan sonra da ülkesini yönetmeye başlamıştır. Yani tanrısallık onunla beraberdir ve ülkesini iyi yönetir. Mesela bir diğer daha sonraki Künçin de der ki bana tanrılar kut verdiler der. O da bir şeydir, kraldır, imparatordur. Bana kut verdiler ve düşmanlarımın tuzağından da bu kut sayesinde kurtuldum. Yaradan, yaratıcı bana yol gösterdi diye anlatır Künçin'de. Bütün bunlara baktığımız zaman kut almanın Tanrı oğlu sayılmakla eşdeğer olduğunu tekrar görüyoruz bütün anlatımlarda. Oğuz Kağan gök yüzlü olarak doğar. Yani mavi gibi doğduğundan bahsedilir Oğuz Kağan'ın ve onun kut alması yine elçi olarak gelen iki kadınla oluyor. Yani iki hatunla oluyor. Önce gökyüzünden bir ışıkla gelen ve alnının ortasında kocaman yıldızlı bir yıldız gibi parlayan bir beni olan bir hanım gelir, hatun gelir ona. Ve yani Sirius'a atfedilir tabii o alnının ortasındaki o ışıklı ben ve o gelir ve ondan 3 tane çocuğu olur Oğuzhan'ın, Oğuz Kağan'ın. Şöyle ki bunların isimlerini de aslında yine gök kubbeyle eşit şekilde verir. Ay, yıldız ve gün olarak verir. Yani Günhan, Ayhan ve Yıldızhan olarak çocuklarının ismini koyar. Ve bu aslında gök kubbeyi temsil ettiğinden bahsedilir. Yani yayın şöyle düz ve üzerinin çemberini düşünün yayın. Yayın tamamen gök kubbeyi oluşturduğu bir şekil vardır. O şekle ithafen bunu verdiğinden bahsedilir. Ve ondan sonra da yine bir ağaç kovuğunda oturan, gözleri gökten daha gök olduğu söylenilen bir hatunla karşılaşır. Yani masmavi gözlü bir hatunla karşılaşır. O hatun da yine Tanrı elçisidir. Bu gök gözlü yani masmavi gözlü bir hanım onu alır ve ondan da 3 çocuğu olur. Bu çocuklar da yine bu çocukların da 3 tanedir, 3 tanedir ve dağ, deniz ve gök olarak bu çocukları da görürüz. Üçer tane çocuklar olur ve tanrısal çocuklar olduğu, Tanrı'nın elçileri olduğu konusunda anlatımlar vardır bununla ilgili. Ve bu çocuklarla ilgili bir rüya görür veziri daha sonrasında. Bu rüyada gök yeryüzünün hem doğusuna hem batısına doğru bir altın yay görür. 3 tane de gümüş ok görür şimale doğru giden, yani kuzeye doğru giden 3 tane de ok görür. Bunları gördüğünde Bunun üzerine Oğuz Kağan çocuklarını çağırır. Der ki ben artık yaşlandım, ava çıkamayacağım. Sizin gidip avlanmanızı istiyorum der ve üç çocuğunu doğuya gönderir, üç çocuğunu da batıya gönderir ve onların av yapmasını ister. Bu üç çocuk, yani doğuya gidenler, ki bunlar ilk çocuklardır, ay, yıldız, gün olan, bunlar giderler, avlanırlar, kuş avlarlar, birçok şey avlarlar. Geri dönerken altın bir yay bulurlar. Buldukları altın yayı babalarına getirirler. Bunun üzerine onların hükümdar, yani Tanrı hüküm konusunda Tanrı'dan kut aldığını düşünür Oğuz Kağan. Onu üç parçaya ayırır. Üçünüz de hükümdarlar olacaksınız diye onlara verir bunu. Ve yay, buradaki yay figürüyle de hani onların dünya üzerinde egemenlik kuracaklarını ve her tarafı zapt edeceklerini düşünür. Daha sonra diğer üç çocuk, onlar da batıya gitmişlerdir. Batıdan gelirler. Gelirken de üç tane gümüş ok bulurlar. Onu getirirler babalarına. Oğuz Kağan çok sevinir, çok mutlu olur. Onlara da kutun geldiğini anlar. Onların da Tanrı'nın elçisi olacağını anlar. Çünkü o üç tane ok, üç oku da üç çocuğuna verir. Buradaki hani bağlantıya baktığımız zaman ok ve yay simgelerini görüyoruz. Bu yay simgelerini alan çocuklar dünyaya hükmetmek üzere. Diğerleri de yine dünyaya hükmedecekler. Tanrı'nın elçileri ve onların şimale doğru, kuzeye doğru gitmeleri gerekiyor ki kuzey gidilemeyen yerdir. Ulaşılamayan karanlık yerdir. Yani Sirius B'ye atfedilir. Yani Sirius B'deki karanlıktan aynı şekilde bu kuzeydeki karanlık aynı anlama atfedilir. Ve bu üç gümüş oku alanlarında kuzeye doğru, kuzeyi simgeledikleri ve o gidilemeyen yerleri için elçi oldukları, yani asıl hani tanrısal gücün merkezi olan Sirius B'nin onlara kut olarak geldiği böylece anlaşılmış olur. Yani bu hikayeyi aslında biz çeşitli nasıl söyleyeyim Amerikan dizilerinde görüyoruz. Mesela Game of Thrones'taki o kuzey der, o kuzeye gidilmemesi, hani kuzey duvarları gibi bütün bu motifler, ağacın kovuğundaki birisi motifi, işte o ışığın gelişi motifi ve bütün bunlara baktığımız zaman aslında bu motiflerin dünya mitolojilerine en başından beri girdiğini görüyoruz. Mitolojiler hep söylerim nereden gelir? Hani doğudan gelir. Doğudaki anlatımlar yavaş yavaş önce Orta Dünya'ya, yani Mezopotamya, Mısır tarafına, ondan sonra da batıya doğru gider. Yani ilk başlangıçlar daima doğudan kaynaklanır. Bu Oğuz Kağan destanı da bu anlamdaki ilk anlatımlardan bir tanesidir. Oğuz Kağan destanında bir de Oğuz Kağan'ın etkilendiği, biliyorsunuz Gök tüylü, gök yeleli bir kurttan da bahsedilir. Ne olur? O bir ışıkla çadırına gelir Oğuz Kağan'ın ve onu bir yola çıkarken önüne düşer ve Oğuz Kağan ve o muhteşem ordusu onun arkasından yürürler. O durursa dururlar, o nereye götürürse oraya giderler. Böyle muhteşem bir hükümdarın ve kuvvetli bir ordunun sözünü dinleyeceği kadar önemlidir bu mavi kurt. Yani gök tüylü ve gök yeleli. Yani bu da bir kurt ve Türklerdeki kurt motifinin de hani başlangıç anlatımlarından bir tanesidir. Ve Sirius bağlantılı olarak düşünülür. Çünkü mavi kurt oranın simgesidir. Biliyorsunuz büyük köpek takım yıldızının içinde yer alır Sirius ve neredeyse artık yani köpek yıldızı Sirius'la atfedilir. Takım yıldızının bile önüne geçmiştir buradaki anlatımlar. Türklerde gök, ışık, Sirius söz konusu olduğunda mutlaka uzaya bakarlar. Yani gökyüzüne bakarlar, yıldızların konumuna bakarlar. Ona göre bazı kararlar alırlar. Mesela Hunlar harekete geçmeden önce yıldızların konumunu, gezegenlerin konumunu mutlaka kontrol ederler. Ve bunlardan da kendilerine bir anlam çıkartırlar. Yani astrolojiyle, yıldızların hareketiyle ilgileri vardır. Bu konularla ilgili çalışmışlardır aslında ve bilirler. Nereden ne geleceğini de bilirler. Hani gökün, ışığın ve Sirius'un mevzu bahis olduğu yerde Türk mitolojisinde yine yıldızlarla da ilgiyi bu şekilde görebiliyoruz. Şamanlar da bir şekilde Sirius'un demir kazık olduğunu, demir ağırlıklı olduğunun farkındalar, biliyorlar. Yani orayla bağlantı kuruyor. Bir şaman yükseldiği zaman Sirius Bey'e kadar gidebiliyor ve orada içeriye giremiyor. Orada Tanrı'nın elçisiyle görüşüyor ve oradan geri dönebiliyor. Ne elçi bu tarafa gelebiliyor onların görüştüğü, ne de şaman o içeriye girebiliyor. Mesela böyle bir anlatım var. Yani o demir kazıkla ilgili böyle bir anlatımları var şamanların. Şamanlar Sirius Bey'deki bu demir ağırlığından çok etkilenmişler. Bütün eşyalarının üzerinde demirden mesela çıngıraklar bulunduruyorlar. Kıyafetlerin üzerinde demirden bir takım şeylerle süslüyorlar. Mesela yine şamanlarda 9 ok ve yay vardır. Yani ok ve yay simgesine yine şamanlarda yoğun bir şekilde görürüz. Yani aslında bu konu uzun. Birçok daha başka noktalarda da işte Göktürklerde de ve benzeri birçok daha küçük Türk gruplarında da Sirius'la ilgili yoğun anlatımlar var. Süreç içerisinde onları da anlatacağım. Daha öncesini de anlatacağım. Sirius'la ilgili videolarımız devam edecek. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın diyorum. Beğeniyorsanız da lütfen takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.